Öğretmenim bir dakika bir şey almam gerekiyor. Kitap alayım bari şuradan. Kitap unutmuşum, Allah cezamı benim vermeye ya.
Öğretmenim benim de almam gerekiyor. Kitap ben de unutmuşum.
Tamam al.
Ay gidelim. Hangisi bu galiba? Evet bu.
Ve okuldan dönme saati geliyor. Gel gidelim. Niye tuvalete gidiyorsun? Ay pardon. Yürüyelim hadi.
Bisküvi yarın.
Akşam olmuş ya.
Hayda ne kadar o zaman sıra gitti ya.
Neyse hadi gidelim. Ay. Geldik sonunda.
Arkadaşım, eş, arkadaşım şey.
Sonunda geldik ya, değil mi?
Ay evet.
Arkadaş mı söylüyorlar?
Evet.
Her neyse. Alayım ben onu.
Geldik, geldik, geldik. Bu geldi. Yo bu temizlikçi bu geldi o zaman.
Merhaba.
Merhaba.
Hanımefendi, acıktınız mı? Ben size yemek hazırlayayım mı? Aynen. Şu an bir ne bakayım ne var. Bakayım. Ay pardon. Özür dilerim. Balık istiyorum. <laughs> Tamam. Hemen hazırlayayım ben.
O hamsiye çok benziyor.
Balık olsun bu balık. Bir hamsiyi alayım hemen. Hamsi pişireceğim hanımefendi, değil mi size? Evet, tam olarak hamsi pişireceksiniz bana.
Bana da hamsi.
Tamam, sana da hamsi.
Yoksa ölürüm seni.
Yok bakayım şurada başka bir balık var. Size hamsi kal... Bu ne lan? Bu nasıl bir balık, tövbe.
Bu balon balığı.
Ay o zaman o zehirlidir.
Bana havuç.
Havuç mu? Havuç mu pişirelim hanımefendi size?
<laughs> Evet bana havuç. <laughs>
Tamam. İçecek olarak.
Ne kadar şanslısın. İçecek olarak yeşil süt.
Tamam. Ben pişireyim.
Uyarı. Tuvalete kimse girmesin.
Ay ben bari şu tuvalete gideyim ya. Karnım şişti yemin ederim kapı açmaktan.
Ne oldu?
Tuvalete
Geçmiş
Denizden yeni getirilmiş hamsi.
Hanımefendi. Bakın balığı buraya koyamıyoruz. Yok buraya da koyamıyoruz. Hani biz nerede pişirelim bu balığı? Nerede pişirelim? Bu ne lan? Tövbe estağfurullah. Ben size başka bir şey yaparım hanımefendi, tamam mı? Açıl be sen de.
Götüm kaşındı.
Ben size bir tane şöyle pilav yapayım hanımefendi.
Pilav.
Tamam, hazır pilavınızı yiyin hanımefendi. İçin şunu da hanımefendi. Tamam hanımefendi. Siz de kızarmış havuçlarınızı yiyin hanımefendi. Sütünüzü de için. Tamam. Sen odana git. Ben de odama gidiyorum. Ay. Biraz piyano çalacağım. Çalmayacağım. Ne? Ne? Çok. Sopam yok. Allah'ım. Dur bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir yatıp kalkmam gerekiyor. Dur tekrar. Tekrar. Oh, bir rahatladım. Bir rahatladım.
Senin sopan ne?
Ama sopam yok. Allah'ım sopam nerede? Dur şimdi. Çıkartacağım. Çokus pokus. Çakarakko bagarakko. Dur şimdi gözümü kapamam gerekiyor. Çakarakko. Ya da kapamama gerek yok. Çakarakko. Bag. Bir dakika. Çakarakko. Bagarakko. Bakayım çıkmış mı? Oh, sopam, canım sopam. Seni çok seviyorum. <laughs> Neyse. Artık yapmıyor. Işıklar kapansın. Tamam. Bir kızım. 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 Anne?
Kızım ben geri döndüm.
Nasıl döndün gerizekalı? <laughs> Tövbe estağfurullah.
Kızım.
Ne?
Bak benden korkma.
Ama niye? Sen ölmedin mi? Geç olmadın mı?
Ya ben geç olmadım. Be. Neyse şimdi <laughs> söylemeyeceğim onu. Kızım şimdi ben gidiyorum.
Bunları alıp mı?
Hayır. Al bunları geri.
Niye gidiyorsun? Niye geldin?
Seni görmeye gel.
Hay gerizekalı. O zaman niye durmuyorsun geri?
Duramıyorum.
Niye?
İşte. Sen onları karıştırma şimdi. Hadi ben gidiyorum. Bay bay.
Dur ben seni <laughs> götüreyim anne.
Ben kendim giderim.
Yok anne. Dur anne. <laughs> Dur götüreceğim seni.
<laughs> Gidemiyorum kızım.
Gitti. Oldu garip. Bismillahirrahmanirrahim. Tövbe estağfurullah ya, neyse ben makyaj yapacağım.
Niye kendi yapıyorsun?
<laughs> Kim konuştu lan? Neyse. Artık o kim konuştuysa o çok bir hayvan galiba. Şöyle şunları süreyim. Şöyle şunu sıkayım. Krem. Ve şöyle şundan süreyim. Parfüm sıkayım iki tane. Tamam. Bir şunu da tozundan serpiştireyim. Tamam. Bugün okul yok galiba. Var mı? Bir dakika lan. Yok galiba. Yok yok yok. Ya ben gece halüsinasyon gidip bence gerçek ya. Mutfağa gidip bunu herkese anlatmam gerekiyor. Niye mutfaktan anlatıyorum? Neyse. Ay geldim sonunda. Ay. Şimdi gidiyordum içeri. Evet içeri gidiyordum. Ne oldu? Ya bir şey anlatmam gerekiyor. Gecenin üçünde annem geldi. Beni uyandırdı. Kızım sana filan geldim uğramaya filan yardım hemen işte uğramaya filan filan geldim dedi. Dedi filan filan falan filan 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 dedi. Filan filan sonra dedi gitmem dedi gerek dedi. Ama bu arada koltuğa niye oturtmadınız ve üstünde örtü var? Kızım koltuk kırılmıştı en son. Bir de bozulmuştu. Biz yaptıracağız. O yüzden şu an onu kullanamıyoruz. Anladım.
Neyse kahvaltıya inelim.
Evet ya, kahveye inelim. Kızım benim saçım eskisinden daha açık gibi gözüküyor <laughs> aslında. Sanki bir şey oldu. <laughs> Kuaförde maförde saçım boyandı. Neyse.
Allah Allah. Neyse gidelim.
Boys, they're handsome and strong.